Sayın Mesudiye Belediye Başkanımıza haber verdik. 70 yaşında olduğum rahatsızlığımdan dolayı tarlaları süremediğimiz için Sayın Belediye Başkanımız bize çok yardımcı oldu. Tarlalarımızı sürdü. Hem köyümüz için, hem belediyemiz için, hem bu çevremiz için, hayvancılık için çok güzel oldu. Bu yaşta kronik hastalığı vardır bende. Eşim de rahatsız. 70 yaşında olduğumuz için dışarı çıkma yasağı da var. O yönden zaten gücüm de yetmiyor. Sayın Belediye Başkanımdan Allah razı olsun. Belediye Başkanımız geldi, baktı, oraları sürdü, ekti. Allah muradını versin. Allah belediye başkanımızdan razı olsun.
Çok güzel oluyor, çok. Değil mi? Değil mi? Gördüğünüz gibi bugün de yine Gülpınar Mahallesi'ndeyiz. Gülpınar Mahallesi'nde bizi arayan hemşerimiz bizden yardım istedi, destek istedi. Kendi tarlasını sürmemizi hem köy için hem de kendisi için de iyi olacağını biz de geldik Mesudiye Belediyesi olarak Ülfet amcanın tarlasını sürdük. Burada biz hem Mesudiye Belediyesi olarak bu sene böyle bir hizmet başladık. Hem belediye olarak kendi yerlerimizi, hem isteyen vatandaşımızın yerini, hem de vatandaşımız 65 yaş olduğu için dışarı çıkamıyor, mağdur olmuştu. Hem de bizden sürmesini istedi. Biz bugün bu tarlamızın sürümünü gerçekleştiriyoruz. Mesudiye'de hayvancılığı geliştireceğiz. Mağdur olan hemşehrilerimizi, boş olan arazilerimizi de bu şekilde sürmüş olacağız. Ben muhtarımıza da öncülük yaptığı için teşekkür ediyorum. Şimdiden Mesudiye'mize böyle bir hizmet getirmekten de onur duyuyoruz. Neden? Çünkü vatandaş mağdur, hayvanını bakması gerekiyor, tarlasını ekmesi, biçmesi gerekiyor. Bizler de Mesudiye Belediyesi'ne yardımcı oluyoruz.